Gavs-ı Azam Abdülkadir Geylani Hazretlerinin Hizbunnasr duası. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey kudreti nihayetsiz Allah'ım! Bu kuluna din ve diyanetten dolayı haksız yere düşmanlık besleyenlerin kirli emellerini gerçekleştirmelerine müsaade etme. Onların birliklerini paramparça hale getir ve işlerini alt üst et. Cemiyetlerini dağıt, düzenlerini başlarına yık, hallerini değiştir. Elebaşlarını baş aşağı et. Cephanelerini kullanılmaz hale getir. Ecellerini yakınlaştır. Ömürlerini kısalt. Ayaklarını titret. Yanlış fikir ve düşünce yapılarını değiştir. Zalimce hedeflerini gerçekleştirme hususunda onları haybet ve hizlana uğrat. Karargahlarını yerle bir et. Arkalarında hiçbir iz bırakma. Öyle bırakma ki bir kırıntıları dahi kalmasın. Sığınacak bir yer bulamaz olsunlar. Onları hep kendi beden ve canlarıyla meşgul et. Allah'ım, senin bir ismin de müntakimdir. Onları yıldırımlara maruz bırakıp öylece intikamını al. Şiddetle derdest et ve hiç kımıldamayacakları şekilde kabza-i tasarrufuna al. Allah'ım, hiç şüphesiz sen her şeye kadirsin ve yegane güç ve kuvvet sahibisin. Allah'ım, temerrüt ve din düşmanlığını meslek edinen o düşmanları ancak senin inayetinle engelleyebilirim. Allah'ım, onlarla aramıza senin hal ve kuvvetini perde yapıyor ve bizi onların şerlerinden koruman için dergâh-ı izzetine istiazede bulunuyoruz. Ey din gününün sahibi Rabbimiz! Yalnız sana kullukta bulunur, sadece senden yardım dileniriz. Ne olur o din, diyanet düşmanlarını, kötülük için kullandıkları bütün sistemleriyle beraber viran hale getir. Helake maruz bırak ve toz duman eyle. Amin. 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 Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah.
Rahman ve Rahim Rabbim, senin mübarek nam-ı celilin hakkı için Efendimiz Hazreti Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem senin nezdindeki ve senin onun nezdindeki hürmetine bizi dünyada şerlerden ve zararlardan, ahirette de itap ve ikaptan muhafaza buyur. Hiç şüphesiz sen dilediğin her şeyi gerçekleştirmeye muktedir ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Bitmez tükenmez hazinelerinin yegane malikisin. Allah'ım, Risalet tahtının hurşid-i mah-ı enveri Efendimiz Hazreti Muhammed'e, tertemiz, dupduru ehli beytine, kerem ve iyilikte hep önde olmuş ashabının hepsine kıyamete kadar çokça salat ve selam eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.